Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle üç basamaklı doğal sayılarla çıkarma işlemini öğreneceğiz. Daha önce örnekler yapmıştık. Şimdi isterseniz onluk bozarak çıkarma işlemiyle ilgili örnekler yapalım. İki basamaklı bir doğal sayıyla iki basamaklı bir doğal sayıyı çıkaralım. Sayımız yetmiş altı, kırk yedi sayısını çıkaracağız. Çıkarma işlemimize her zaman üstteki basamaktan başlarız. altıdan yediyi çıkaracağız. altı küçük bir sayı, yedi büyük bir sayı çıkmaz. O zaman ne yapıyoruz? Komşumuza gidiyoruz. Komşumuzdan bir onluk alıyoruz. Hemen alalım. Aldığımız zaman burası altı olur. Buraya getirdiğimiz zaman sayımız on altı olur. on altıdan geriye doğru yedi adım gideceğiz. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. Buradan bir onluk almıştık. altı kaldı. altıdan dört adım gideceğiz geriye doğru. altı, beş, dört, üç, iki. Cevabımız yirmi dokuz. Başka bir örnek yapalım. Sayımız seksen olsun. seksen sayısından elli dört sayısını çıkaralım. İki basamaklı bir doğal sayıdan iki basamaklı bir doğal sayıyı çıkarıyoruz. Çıkarma işlemimizi üst basamaktan başlarız. Birler basamağından sağdan başlıyoruz. Sıfırdan dördü çıkaracağız. Sıfırdan dört çıkmaz. Nereye gidiyoruz? Komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alacağız. Burası azalır. yedi kalır. Onluğumuzu getirdik. Buraya koyduk. Yeni sayımız on oldu. ondan geriye doğru dört adım gideceğiz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Burada onlar basamağında yedi sayımız kalmıştı. Azalmıştı çünkü onluk alınca, bir onluk alınca. yediden beş çıktı. Elimizi beş yapıyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Cevabımız yirmi altı. Çıkarma işlemine devam ediyoruz. İki basamaklı bir doğal sayıdan iki basamaklı bir doğal sayıyı çıkarıyoruz. Yeni örneğimiz doksan olsun. yetmiş iki sayısını çıkaralım.
Yine üst taraftan başlıyoruz. Birler basamağından sıfırdan ikiyi çıkaracağız. Sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Tabi alınca onluğumuzu burası azalır. Unutmadan yazalım. Onluğumuzu buraya koyduk. Yuvarlak içine alıyoruz. ondan ikiyi çıkaracağız. Geriye doğru e, sayalım. on, dokuz, sekiz. Onlar basamağına geliyoruz. sekiz kalmıştı. Çünkü bir onluk almıştık. Azalma olmuştu. sekizden yedi çıktı. bir kaldı. Cevabımız on sekiz. Devam ediyoruz çıkarma işlemimize. altmış iki sayısından otuz dokuz sayısını çıkaralım. ikiden dokuzu çıkaracağız. Yine komşuya gidiyoruz. Komşudan, çünkü iki küçük bir sayı, dokuz büyük bir sayı. Unutmayalım, çıkmayınca komşuya gideceğiz. ikiden dokuz çıkmaz. Komşuya gittik. Buradan bir onluk aldık. Azalma olacak. Hemen azalttık. beş kaldı. Buraya getirdik onluğumuzu. Yeni sayımız on iki oldu. on ikiden dokuzu çıkaracağız. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Onlar basamağına geldik. beş kalmıştı. beşten üç çıkaracağız. beş, dört, üç, iki. Cevabımız yirmi üç. Çocuklar, şimdi de iki basamaklı doğal sayılarla iki basamaklı doğal sayıları çıkardık. İsterseniz üç basamaklı doğal sayılarla ilgili örnekler yapalım. Sayımız dokuz yüz altmış üç olsun. yüz elli sekiz. Hemen başlayalım. Birler basamağından üstteki basamaktan başlıyoruz. Sağdan üçten sekizi çıkaracağız. üç küçük bir sayı, sekiz büyük bir sayı. Çıkmaz. O zaman nereye gidiyoruz? Komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Burası onlar basamağı çünkü. Hemen azaltalım. Bir onluk aldık. Buraya getirdik. Yeni sayımız on üç oldu. on üçten sekizi çıkaracağız. on üçten geriye doğru sekiz adım gideceğiz. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Burada beş kalmıştı. Çünkü bir onluk almıştık, azaltmıştık. beşten beş çıktı. sıfır. dokuzdan bir çıktı. dokuzdan geriye doğru bir adım gideceğiz. sekiz. Sayımız sekiz yüz beş. Evet çocuklar, örneğimizi devam ediyoruz. Sayımız beş yüz iki olsun. yüz altmış beş sayısını çıkaralım. Evet. Renkli bir kalem alalım isterseniz daha rahat görmeniz için. Üst taraftan sağdan başlıyoruz. Birler basamağından ikiden beşi çıkaracağız. iki küçük bir sayı, beş büyük. O zaman onlar basamağına gidiyoruz. Onlar basamağına gittik. Onluk almak için bir de baktık. Sayı yok. O zaman ne yapıyoruz? Ee, onluk alamıyoruz. Onluk yok. O zaman yüzler basamağına gidiyoruz. Yüzler basamağından ne yapacağız? Bir yüzlük alacağız. Hemen burayı azaltıyoruz. dört kalıyor. Buraya getiriyoruz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Yüzlükte biliyorsunuz on tane onluk var. Bu onluktan da bir tane alıp birler basamağına vereceğiz. O yüzden burası on olur. Ama birler basamağına getireceğimiz için dokuz kalır. Buraya getirdiğimizde yeni sayımız on iki oluyor. Şimdi işlemimize devam edebiliriz. on ikiden beşi çıkaracağız. Çünkü onluk bozduk. Artık çıkarma işlemimizi yapabiliriz. on ikiden beş çıkaracağız. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Onlar basamağına geldik. Sayımız dokuzdu. dokuzdan altı çıktı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Yüzler basamağında dört kalmıştı. dörtten bir çıktı. üç. Sayımız üç yüz otuz yedi. Çocuklar, burayı isterseniz bir tekrar anlatayım. ikiden beş çıkmadı. Komşuya gittik. Komşu onlar basamağı. Burada onluk olmadığı için yüzler basamağına gittik. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Bir yüzlükte biliyorsunuz on tane onluk var. Ee, yalnız birler basamağına getireceğimiz için buraya on tane yazdık. Bunu tekrar buraya getireceğimiz için azalttık. dokuz kaldı ve burası on iki oldu. Çıkarma işlemimizi bu şekilde yaptık. Şimdi isterseniz son örneğimizi yapalım. Son örneğimizi de yine üç basamaklı bir doğal sayıyla üç basamaklı bir doğal sayıyı çıkaralım.
Sayımız dört yüz olsun. dört yüz sayısından iki yüz kırk üç sayısını çıkaralım. Sıfırdan üç çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda da e, onluk yok. O zaman nereye gidiyoruz? Yüzler basamağına gidiyoruz. Buradan bir onluk alacağız. Azaltalım hemen. Buraya getirdik. Bir yüzlük aldık. Yüzlüğün içinde biliyorsunuz on tane onluk var. Fakat birler basamağına getireceğimiz için azaltacağız. dokuz. Buraya getirdik. Yeni sayımız on oldu. ondan üç adım geriye doğru gideceğiz. yedi. dokuzdan dört adım geriye doğru gideceğiz. beş. üçten iki adım geriye doğru gittiğimiz zaman bir kalır. Sayımız yüz elli yedi. Çocuklar, bugünlük örneklerimiz bu kadar. Ee, evde tekrarlar yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sevginiz minik kalbinizde hiç azalmasın. Güzel günler dileğiyle.